Efendim kısa aranın ardından tekrar karşınızdayız. Ee, aslında bizim devamlı seyreden izleyicimizin çok yakından tanıdığı gazeteci arkadaşımız yine kırmadı yanımızda bizimle beraber Yıldız Çelik, e, Ortadoğu Prensesi diyeyim. <laughs> ee, ve kitabının o ismi var ya, Yıldız hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Ee, o kitabının ismi ben hala e, böyle çok güzel bir isim. Safran Sarı'da Kırmızı, Aşk, Savaş, her şey var onun içinde.
Kıbrıs'ı. Evet.
Ee, Yıldız, şimdi geçtiğimiz pazar günü e, bir Nisan'da evet, burada bir önemli bir toplantı yapıldı.
bir Nisan'da. Evet. Evet.
Suriye ile ilgili bilgileri hep senden alıyoruz. E, detaylar da var. Onları bize bir aktarır mısın? Yani neler yaşandı? Tepkiler var, olaylar da çıktı. E, Suriye'de ne oluyor yine?
Şimdi benim e, bu bir Nisan'da yapılan toplantıda e, önem verdiğim bir iki nokta var. Bu bir Nisan'daki toplantıya seksen iki ülkeden temsilciler katıldı. Türkiye e, de içinde tabii ki hem e, misafir ettiler. E, ayrıca muhalifler, Suriye Ulusal Konseyi, Suriye Dostları, Suriye Sözde Dostları diye adlandırılan Suriye Ulusal Konseyi diye bir grup var. Ee, bu Suriye Ulusal e, Konseyi ve Türkiye seksen iki ülkenin temsilcisinden e, şunu istediler. Bu Suriye Ulusal Konseyi'nin Suriye halkının meşru tek temsilcisi olmasını istediler.
Evet.
E, bu ne anlama geliyor? Şimdiki Esad yönetimini kabul etmemek, resmi olarak kabul etmemek anlamına geliyor. Bu e, bir başka bir bakış açısından da bunun ne anlama geldiği, Suriye Birleşmiş Milletler e, temsilcisi e, Beşar e, Caferi bu dedi, Türkiye'nin Suriye savaş açması anlamına geliyor dedi.
Evet, o açıklamaları bence de çok enteresan.
Evet.
Peki ondan sonraki süreçte yani anlamına geliyor. Peki anlamına geldi mi?
E, anlamına gelemedi, böyle algılanmadı.
Yani biz ha, gelemedi.
O grup, yani Suriye e, Ulusal Konseyi, Suriye Sözde Dostları diye adlandırılan grup, Suriyelilerin bir temsilcisi olarak kabul edildi. Şimdi bir de bu böyle kabul edilmiş olsaydı hem e, Türkiye'nin Suriye savaş açması anlamına geliyor dedi Caferi. Artı e, Kofi Annan'ın barış girişimi ne olacaktı, nasıl algılanacaktı? E, aslında evet, evet.
Orada bir tezat olacaktı değil mi?
E, Beşar Esad aslında Kofi Annan'ın e, barış girişimini kabul ederken zorunlu olarak da kabul etmedi. Zaten o barıştan yana. Daha önceden bunun için hazırlıklar yapıyordu kendisi.
O yüzden hani gelince de resmi olarak hani e, dünyaya bu altı maddelik planını kabul ettiğini söyledi. İşte seçimlerin yapılması, e, şey eşit şartlarda seçimlerin yapılması e, gibi maddeler vardı. Şimdi bir de bu şeyde e, toplantıda şöyle bir şey söylendi. Suriye'nin e, bağımsızlığı, egemenliği, siyasi birliği ve toprak bütünlüğünün korunmasının altı çizildi. Şimdi
Yani nedir o? Biraz daha açalım mı Yıldız?
yani Su, Suriye'nin bütünlüğünün sağ, sağlanması.
Evet.
Zaten Baas Partisi'nin birinci amacı bu. Mesela işte e, Suriye milleti ulusunun bütünlüğünün sağlanması, e, dinsel eşitlik, ailenin önemi, ama her şeyin önünde e, herhangi bir durum çıktığında ne aile ne din ön plana geçiyor. Önemli olan Suriye'nin bütünlüğünün sağlanması.
E şimdi olmayan bir şeyden bahsediyoruz. Suriye'nin e, şu anda bütünlüğü, e, yani bu pek bir hayal mi yani? Onu demeye çalışıyorum.
Aslında şimdiki durumda böyle hayal gibi gösteriliyor diye ben yaşadığımda görüyorum. Mesela baktığımızda yirmi iki Arap ülkesi var. yirmi iki Arap ülkesi işte Mısır halkı, Irak halkı e, diye adlandırılıyor ve bütün bu halkların hepsi e, Arap milleti, Arap ulusu geçiyor.
Diye geçiyor.
Şimdi e, diğer Arap e, ülkelerinde e, tek bir grup var. Yani etnik ayrımlık yok. Yani e, daha tek bir şey var, e, halk var. Ama Suriye halkına baktığımızda zaman Baba Es, Hafız Esad bunu çok önceden kendi döneminde zaten e, yapılması zor olan bir şey gerçekleştirdi. Ne yaptı? Suriye'deki bu kadar etnik ayrım olması, yani etnik, etnik çeşitlilik olmasına rağmen, dinsel çeşitlilik olmasına rağmen e, bütün Suriye halkından bir Suriye e, ulusu, Suriye milleti yarattı.
Ama şimdi orada e, bir şeyler çatladı. Yani Suriye'de bir, bir durum, bu durum çatladı, patlak verdi daha doğrusu.
Ha, şimdi şu, ama şöyle bir durum var bir de. Evet, şimdi bir de şöyle bir durum var. Muhalifler hepsi aynı fikirde mi acaba?
Değiller mi?
Değiller.
Ne istiyor mesela muhalifler türlü türlü?
Mesela
Ne, ne, ne dertleri ne muhaliflerin?
mesela benim daha önceden Suriye'den tanıştığım, e, sohbet ettiğim, bayağı uzun sohbet ettiğim genç bir bayan vardı. Kendisi de basında da çalışıyor. E, Tesadüfen tekrar sosyal medyada karşılaştık, konuşuyorduk. Ee, şey dedi, yani kendisinin sonradan muhalif olduğunu söyledi. Hristiyan bir e, genç bayandı. E, muhalif olduğunu söyledi. Peki dedim, ne istiyorsunuz dedi. Bizler hiçbir yönetim istemiyoruz aslında dedi. Daha özgür olmak istiyoruz.
Tamam da <laughs> güzel bir istek.
<laughs> O zaman <laughs> ama yani <laughs> evet.
Kendimi kendim yönetirim. Yani başka bir şey değil. Beni kimse yönetmesin.
Şimdi böyle bir şey söyledi. E, kimi Evet, Mısır'da bir e, sinema yönetmeniyle son Geçen aydı sanıyorum Ankara Film Festivali'nde karşılaştık, bir röportajım olmuştu.
Ne kadar radikal bir istek bu böyle.
Dedi ki ben de muhalifim.
O ne istiyor?
Ama diyor ben diyor hani e, sosyal bir birliktelik istiyorum, istiyorum diyor. Hani dinsel bir şey istemiyorum. E, belki de diyor hani dinsel e, iste, din, dinsel bir yönetim isteyenleri çoğunlukta ama diyor biz de varız diyor. Yani biz de daha sosyalist, daha demokrat bir yönetim istiyoruz diyor mesela.
Anladım, yani tabii Türkiye'deki gibi yani muhalifler çeşitli çeşitli muhalefet var orada ama tabii orada yaşanan bir kanlı bir durum söz konusu ya da dünyaya lanse edilen çok farklı görünen, ben ha ben kendi gözümle görmeden hiçbir şekilde tatmin olmayacağım.
Evet, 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 evet.
Görsem de anlayabilir miyim ondan da emin değilim çünkü Ortadoğu konusunu gerçekten bilmiyorum. E, ama yani orada bir, bir durum var ki e, muhaliflere bakıyorsunuz, işte bir tarafta Esad tarafına bakıyorsunuz, herkes e, yani e, farklı bir şey söylüyor.
Evet. Mesela e, şeyde e, Bab Am diye bir e, kısım vardı. Hatta orada Türkmenlerin yaşandığı söylendi. Ama Osmanlı zamanında küçük bir kısım kalmış. Şu anda da yok gibi yani. Ama adı öyle herhalde kaldı ve öyle lanse edildi. Hani etnik çatışmaya neden olsun diye sanıyorum. Tahminim yani. E, işte orada kan gövdeyi götürüyor. İşte her taraf böyle şey savaş alanı. E, ama yakın zamanda Esad oraya çıktı gitti yani. Sokakta dolaştı, evet, videosunu da gördüm.
Gitti mi? Yani Esad, Esad orada ve hiçbir şey yok.
Kendisi evet gitti, halkla karşılaştı, evet. Yani hiçbir şey yok demeyeceğim. Çok küçük bir alanda. Çok küçük bir alanda vardı.
Tabii çatışmalar onlar oluyor.
Evet.
Peki şimdi orada e, bazı gazeteci dostlarımız var bizim Suriye'de yaşayan ve Alevilerin orada, Alevi vatandaşların zulüm gördüğü, e, işte e, camilerde fetvaların çok sert olduğu yönünde bilgiler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, hiç kulağına geliyor mu senin orada hani e, özellikle Alevilerin yaşadığı katliamlar yaşandığını söylüyor dostumuz?
Şimdi ben o konuda şöyle bir şey düşüneceğim. Yani böyle bir ülkede bu nasıl olur diye. E, çünkü e, mesela Emevi Camii'ni düşünelim.
Evet.
E, çok tarihsel bir cami. İki din ve dört tane mezhebe hitap eden. Şimdi mesela bir cami e, şeydir böyle e, dikdörtgendir ve in, e, insanlar şu kısa kısmında oturup e, işte e, imam burada durur, bu tarafa doğru e, ibadet ederler. Ama burada dikdörtgen olan camide işte başka başka mezheplere ait e, kişiler otururlar ve hocaları karşılarındadır. Bu tek bir cami böyle yani dünyada. Şimdi bu kadar hani hoşgörü olan bir ülkede hani bu nasıl olsun?
Peki o caminin yani orada bir soru. Peki o cami şu anda e, şey canlı bir şekilde devam edebiliyor mu? Yani hiçbir...
Tabii çok can, hiç hayır. Hatta onun içinde şey de var. Ee, şey Yakup, Hazreti Yakup'un türbesi de var. Ya, Yakup, Yahya, Hazreti Yahya'nın türbesi de var.
Peki o zaman mesela işte İsrail, İran, Suriye ilişkilerine bakacak olursak, yani oradaki durumda ne, ne aktarabilirsin bize?
İsrail, İran, Suriye.
Evet, Suriye üçlüsü olarak.
Şimdi mesela ülke bütünlüğünün korunması diye hep söz ediliyor. Şimdi
Yani Suriye bir maşa olarak ortada, İran ve İsrail'in ortasında bir maşa.
değil, değil, oradaki dengeyi tutmaya çalışan bir ülke yani Suriye. Çünkü İsrail'le, evet, evet.
İşte o dengeyi tutmasın diye isteyen güçler mi var? Yani onu öğrenmeye çalışıyorum.
Çünkü Suriye,
Yani o denge Suriye ortadan çekilirse İran ve İsrail direkt olarak karşı karşıya mı gelecekler?
evet, olabilir, evet, olabilir, evet. Çünkü e, İsrail'le e, mücadele eden, karşı koyan da demeyeyim, mücadele eden, barışı sağlamaya çalışmak isteyen bir ülke var orada. Hareketli, sadece Suriye. Hani böyle bir ülke neden hani iç çatışmaya neden olsun
Peki iki gazetecimizden haberin var mı?
halkını? Ee, evet. E,
Dün akşam ben bir e, Babali toplantısındaydım. Orada Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraberdik.
hı hı,
Kemal Kılıçdaroğlu da çalışmaların devam ettiğini e, söyledi ama e, hükümetten, yani daha doğrusu devletin üst e, kademesinden, e, istihbarattan bilgiler hiç gelmiyor mu?
hı hı, hı hı.
Ne oldu gazetecilerimize?
Ee, aslında ben düşünüyorum mesela medyada bu kadar hani e, düzenler yapılarak, teknik kullanılarak, hani sahte çekimler yapılarak, yapıl, yapılarak yayın, düşürülmeye çalışan bir ülke için hani bu aslında küçük bir şey olabilir.
Fotomontaj mı?
Şimdi artık yani paranoya <laughs> ya da dönüşüyor olabilir.
Yani onlar
Onlar belki olabilirdi. <laughs> Ben de böyle bir şey söylüyorum. Belki saklan, sakladılar. Kayboldu gazetecilerimiz de denebilir. Çünkü mesela bu bir Nisan'daki e, toplantıdan iki gün önce e, Türkiye'den Suriye'ye büyük bir grubun sızdığı söyleniyor. Ve onlar daha sonradan kaçıyorlar. E, bin beş yüz tane patlamaya patlamada kullanılan fitili orada bırakıyorlar. Ve bu ele geçiyor.
Türkiye'den Suriye'ye
Evet, bin beş yüz tane. E, iki gün sonra, yok dört Nisan'da da e, Suriye'de yüz üç tane muhalif e, diye adlandırılan grubun kimi teslim oluyor, kimi e, yakalanıyor. yüz üç kişi. Şimdi bu kadar oyunlar varken e, ben de tabii ki e,
gazeteci olarak. Yani şimdi ben de açıkçası hep dediğim gibi o, o noktada net değilim. Peki mesela Hatay'a gidecek olursak, yani bizim Suriye sınırımızda, oradan bir birçok insan göçüyor, işte oradaki olayları anlatıyorlar.
hı hı, hı hı,
Ee, Türkiye onlara kucak açtı, kamp yaptık.
hı hı, hı hı.
Ee, oradaki anlatılanlar konusunda
Türkiye kucak açmış, açtı. İşte çok lüks diyebileceğim çadır kampları oldu. Yaptı ama onlar nasıl geldi? Orada neydi de neden geldiler? Türkiye ne vaatlerde bulundu ya da Türkiye dolaylı olarak ne vaatlerde bulundu?
Şimdi tüm <laughs> tüm bunlar e, gerçekten e, bir kafa karışıklığımızın e, artık had safhaya geldiği bir nokta. Ama bildiğimiz bir gerçek var ki e, her an her şey olabilir.
Evet.
Peki sen e, yine gazeteci kimliğinle Türkiye'nin Suriye'ye askeri bir müdahalede bulunabileceğini düşünüyor musun? Öyle iddialar vardı geçtiğimiz günlerde. Amerika Birleşik Devletleri'nde ikili görüşmeler yapıldı.
Ben düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Yapmayacak.
Öyle bir durum yok.
Evet. Şimdi Kofi Annan'ın barış girişimi bu bir Nisan'daki toplantıdan çıkan sonuçla. Şimdi e, o altı madde e, tamamlandığında e, şimdiye kadar eşit şartlarda seçimin yapılmadığı söylenip şimdi hani eşit şartlarda hani daha demokratik bir seçim yapıldığında büyük bir çoğunlukla Beşar Esad kazandığında e, tekrar Türkiye, biz Suriye ile komşuyuz, diğer ülkeler resmi gidiş gelişler olacak. Bu kadar sözden sonra, bu kadar hani e, hareketten sonra acaba devlet başkanlarımız e, Beşar, Sayın Beşar Esad'la bizim Sayın e, Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız nasıl yüz yüze gelecekler? Ben çok merak ediyorum.
Valla ben ona hiç merak etmiyorum. Çünkü mesela hani böyle el ele, kol kola, diz dize, daha sonra düşman olup sonra tekrar böyle bir el ele, göz göze olabiliyor. Yani bu siyasi, yani dış ilişkiler konusunda çok farklı bir takım şeyler var.
Evet. Aslında siyaset e, kelimesini ben söylemek istiyorum. Böylece hani belki konuşmamızda böyle biter. Onu da hemen söylemek istiyorum. Çünkü çok benim hoşuma gitmişti bu e, düşünce şey e, anlamı. Siyaset Arapça seyisten geliyor. Seyis at terbiyecisi. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Yani biz at mıyız <laughs> diye düşünmesin.
Estağfurullah.
At çünkü yani aslında bizim Orta Asya'dan gelen asil, evet çok değerli bir e, e, hayvan yani.
Asil. Asil. Tabii değil mi? De, değerli hayvanımız.
Ama e, seyis e, e, doğadan alınmış bir atı terbiye eden anlamına geliyor. Aslında siyaset de halkı terbiye etmek, eğitmek anlamına geliyor. Biz eğiteceğimize kışkırtırsak, düzeni bozmaya çalışırsak,
Bravo. Dün akşam bir siyaset bilimciyle konuştu. İşte siyaset bilimci, ya Allah aşkına siyaset bilimle mi Türkiye'de oluyor? Hayır olmuyor dedi. O zaman yani bu konu bence burada bitsin.
evet, siyasetin karşı halkı eğitmek diyelim.
Siyasetin yani siyasetin bir bilimi var. Siyaset halka eğitmek, siyasetçilere yani siyaset bilimi bir tarafta ama yaşananlar bir tarafta.
Evet. Evet.
Yıldız, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, böyle ara sıra senden bilgiler alacağız. Ayaklarına sağlık diyorum. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Efendim şimdi hemen Ankara temsilcimize dönüyoruz.